Ben bilemem ki canım, ben nerede olduğunu, nerede olduğunu bilemeyiz ki, ben nereden bileceğim onu?
Tamam da hayır, bakın şöyle bir şey var. Şimdi dediniz ya bana bir silah istedi, hemen temin edemem deyince benim kendi silahımı istedi.
Evet.
Ben de bilemem ruhsatlı silahımı niye vereyim? Gidiyor mu çatışmaya mı gidiyor, biriyle birbirini mi vuracak?
Evet. Aynen.
İşte bu kadar kritik bir şeyden önce gönderiyor size bunu. Siz üstünüze kalmasın diye o yazışmayı korumak istemez misiniz?
Ama bana layıtı buldum dedi. Bunu buldum demedi. Canım.
Efendim?
Yani çevirip çevirip onu söylüyorsunuz. Bana anlattığını diyorum. Layıtı buldum dedi. 9 Temmuz'da konuşmamız o. Hayal heykelmiş veya kayamış demedi bana. Dediği kelimeyi diyorum. Layıtı buldum kardeşim. Bugün alışveriş var.
Demin...
Bugün alışveriş yapacağım dedi. Bunu bana bu uzun bir taşı bir hafta önce attı.
Demek ki bunun altını kazdılar ya.
Bizim bu İhsaniye çevresinde nerede acaba bilgin var mı diye. Bizim İhsaniye çevresindeymiş bu diye.
Tamam. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Ben oradaki yani iyi kötü uzun süredir teşviki mesai halindeyim oranın insanı. Herkes çok zeki.
Evet.
Bir hafta evvel size böyle bir şey gösteriyor, bu kayayı gösteriyor. Bir hafta sonra Lahit'i bulmaya gidiyorum diyor ve siz aradaki bağlantıyı sormuyor musunuz ona?
Nereden sorayım? Osman 9 Temmuz'da kayıp. Nasıl sorayım ki? 9 Temmuz'dan sonra kayıp. Nereye sorayım ki? Aradım zaten ben de.
Hayır. Hayır. Ay siz saptırmayın ama bir dakika rica edeceğim.
Telefon kapalıydı. Hayır ne saptıracağım canım ya? Canım neyi saptıracağım?
Sorumu saptırıyorsunuz.
Hayır neyi saptıracağım?
Ben
Hayır sinirlenmedim ki.
anlamadım. Niye bu kadar tedirgin oldunuz?
Ben size söylediğimi söylüyorum. Şu diyorum. Siz kalkıyorsunuz şunu söylüyorsunuz. Bana dediğim şeyi diyorum bak. Osman'ın bana telefonda 6.46'da WhatsApp'tan görüşmemiz böyle.
Ben
Zekalı diyen yok estağfurullah.
1 Temmuz'da eğer 7 Temmuz'dan bir hafta evvel size o kayanın görüntüsünü gönderen adam ondan sonra da 9 Temmuz'da bana silah ver ben Lahit'i almaya gidiyorum derse o ikisi arasında bir dakika bu sana geçen hafta bana gösterdiğin şey mi diye sormadınız mı diyorum.
Tamam. Ben de ailesini, Osman'ın çevresini aradım. Dedim bak böyle böyle Osman kayıp diyorlar dedim. Evet abi kayıp dediler. O zaman jandarmaya gideyim ben ifade vereyim dedim. Bana böyle böyle mesaj attı. Böyle böyle konuştu diye ben kendim gittim jandarmaya. Alay jandarmasına, il jandarmaya ben kendim verdim ifademi. Yani jandarma gelip değil ben aradım. Böyle böyle Osman kaybını ifade vereceğim diye.
Tamam, yani bağlantı kurdunuz siz sonuç olarak olay olduktan sonra.
Tabii tabii jandarmayla ben gittim. Yani bunu Celil, başkanımın oğlu Celil daha iyi biliyor.
Kim pardon?
Benim oğlan diyor.
Recep Başkanımın oğlu Celil daha iyi biliyor bu olayı.
Jandarmaya gittiğini biliyor benim oğlan. Ben de jandarmaya ifade verdim. <coughs> Ramazan kaç gün sonra gittin kaybolduktan?
Valla epey oldu başkanım ya.
Epey oldu.
Hatta ben Celil aradım.
Yani bir gün iki gün değil bir ay falan.
Celil böyle böyle bir şey var. Oğlum faydası olur mu? Jandarmaya gitsem olur mu dedi. Olur abi dedi. Ben yönlendireyim dedi. Jandarmaya gittim ifademi verdim.
Jandarmaya bu resmi gösterdin mi?
Hayır, onu söylemedim jandarmada.
Neden?
Ya onu söylemedim. Sadece light dedi bana. Light dedi dedim. O kaybolduğunda light söyledi.
Tamam da elinizdeki o kaya resmini niye göstermediniz?
Ya canım WhatsApp'tan saatin geldi, onu baktım, yok ben böyle bir şey bilmiyorum dedim. Sildim şeyini, fotoğrafını. Herhangi bir şey saklama maklama herhangi bir şey yapmadım yani.
Ya şimdi öyle bir şey ki Ece Hanım, yani gerçekten konuşmadan da duramıyor insan. Recep dayı, senin haricinde herkes gerçekten Lahit arıyormuş zaten. Arandığını da biliyor. Yani Osman'ın ailesi de biliyor çünkü Ali Baba'yı biliyorlar. Biz bu yayında Ali Baba'yı bulana kadar telefon numarasını bile vermiyorlar. Şimdi Ali Baba'dan bahsediyor Ali. Çocuklardan falan hiç Ali Baba yalandır, yön karıştırıyor dediler. Ali Baba çıktı geldi. Senin haricinde gerçekten Osman'ın Lahit aradığını, bulduğunu bilen yok.
Vallahi bilmiyoruz hocam ya.
Ama bütün sülale, arkadaş, eş dost biliyor bunu ve ortaklaşa arıyorlar anladığım kadarıyla.
Mayıp mayıp benim eşim öyle bir şey. Ben asla duymadım da görmedim de cevap.
Zaten Ali'nin bu mesajlar benim anladığım kadarıyla bu olaya dahil olan herkese. Meryem Hanım'ın suskunluğu bu yüzden. Çocukların suskunluğu bu yüzden.
Ya hocam vallahi yok
Hocam
Ya birçok kişi
bunun suskunluğu
vallahi benim
biliyor bu olayı ya.
falan ya.
suskunluğum falan yok.
Şimdi
Vallahi bildiğim için anlattı
Ben
keşke olayı siz bileydiniz.
ya.
Bakın keşke olayı siz bileydiniz. Biz ulaşacaktık gideceğimiz yere.
Ben bilseydim zaten bu durum olmazdı hocam. Ben bunların ikisini de yan yana getiriydim, jandarmaya götürüydüm.
Ya Recep Dayı zaten onu diyorum. Sen bilsen işte olay çözülecekti. Ama bilenler o kadar saklıyor ki olayı.
Saat 11.30'a kadar
hayır.
Ya
yanında adam kayboluyor.
Benim
2 saat.
öyle bir izlenim oluşmuyor mu hocam sizde de?
sakladığım falan yok. Ben bütün bildiğimi.
2 saat gidiyor, nereye gittiğini bilmiyor ya.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Öyle bizim çocukluğumuzda bir oyun vardı, yakan top diye.
Kesinlikle katılıyorum.
Kimse topa dokunmak istemezdi.
Evet.
Kaya resmi öyle bir resim ki Ali Baba telefondan yok ediyor. Jet Ramazan telefondan yok ediyor. Demek ki bütün mesele o kaya resmi.
Ya canım yok etme derken herhangi bir şey yok ki. Niye yok edeyim ki ben onu? Hayır diyorsunuz ki yok etti diyorsunuz da herhangi bir şey yok ki orada. Niye yani bizim bu civarda yok öyle bir şey zaten. Nereden yok edeceğim ki ben?
İyi de bakın Ece Hanım çok açık net soru sordu. Onun cevabını hala vermediniz. Bir de sinirlendiniz nedense anlayamadım.
Yok şimdi derken bakın hocam ifadeyi zaten ben verdim. Gittim jandarmaya herhangi bir faydam olur diye jandarma ifadeyi veren benim.
Tamam, ifadeyi verdin ama
Beni şu saatte şu WhatsApp'tan aradı diye benim saatim.
o sana gelen resimle ilgili, sen bir şeyler için gidiyorsun ya Osman. Bu resimle ilgili mi buldun mu diye sormak aklına gelmedi mi?
Evet. Hayır bakın bana layıtı buldum dedi. Eğer kayıyı buldum Ramazan böyle böyle dese ben kayıyı da söylerdim size. Bak ben kayıyı o zaman attı, ben ilgilenmedim.
Layıt mayıt yok yalan.
Araştırma şeyine de girmedim.
Mayıt mayıt yok. Yalan söylüyor.
Ama 9 Temmuz'da benim aradığını
Kayanın altında light olabilir.
Layıt mayıt işte
söylüyorum.
Mayıt mayıt yalan.
toprağın altında layıt Osman'la.
Layıt buldum diye.
Peki siz Osman'ın akrabasına niye attınız o resmi?
Atmadım, söyledim diyorum. Bakın böyle böyle WhatsApp'tan bana böyle böyle bir şey geldi.
Niye söylediniz? Osman'ın akrabasına niye söylediniz? Hı.
O zaman bu arıyormuş diye.
Olalım diye.
Peki niye bir ay sonra?
Kayboldu, gelecek, şunu edecek tam bilemiyoruz ki canım ne olduğunu da. Belki bir yere gitti, bilemiyoruz ki.
Ya para gelecek, para.
Yani bir ay.
Sizden
Şimdi
Bir ay sonra gelir ya.
kaybolduğu gün iki tane koskocaman minibüs istiyor, bir tane silah istiyor ve siz belki bir yere gidip gelecek diyorsunuz.
Evet.
Üstelik de canın tehlikede olabilir diyorsunuz. O gün siz onu uyarıyorsunuz bir de bu arada.
Tamam, evet.
Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Ya canım şimdi daha ne olduğunu da bilebiliyoruz mu?
Ama siz ondan sonra bir ay sonra bildiklerinizi paylaşıyorsunuz.
Bilemiyoruz değil mi?
O bir ayda ne oldu acaba? Neleri kaçırdık biz gözden veya kimler neleri kaçırdı acaba o bir ay süre zarfında?
Valla ifade olayın saat, tarihi hangi tarih bilmiyorum ama onu öğreniriz.
Sayın Jet Ramazan Bey, yani siz bakın bir hafta evvel size Kaya'yı gösteriyor. Peki onu siliyorsunuz, bir şey çıkmayacağını düşünüyorsunuz ondan.
Evet.
Ondan sonra sizi lahit buldum diye arıyor ve bu adam ortadan kaybolduktan bir ay sonra bilgilerinizi paylaşıyorsunuz.
Evet.
Üstelik de size en son silah istemek ve minibüs istemek ve canını tehlikeye atacağı bir yere gitmek için aramışken.
Jandarmaya ben kendim gittim, ifademi ben verdim.
Şimdi size bu garip gelmiyor mu?
Niye garip gelsin ki?
ya şöyle olabilir mi Jet Ramazan Bey? Ya bu adam kayboldu zaten, bir şeyleri satışına gitti.
Buyur hocam.
Gelecek nasıl olsa diye bir beklenti içinde olabilir mi? Yakın akrabalar ve arkadaşlar.
Ya konuşma saatin öyle yani bütün çevre dedi ki Osman en kısa zamanda gelecek, en kısa zamanda konuşma böyleydi.
İyi de bu Jet Ramazan, bu işten bu bir ticaret. İki araba getireceksin. Bundan sen bir para kazanacaksın. Para kazanacak.
Evet.
Şimdiye kadar kaç tane iki araba bir kişiye aynı anda sattın?
Satılıyor hocam, niye satılmasın ki? Bir oğlu, iki oğlu satılıyor.
Bir kişiye aynı anda sat.
Alamaz hocam, alamaz.
Bu büyük bir iş.
Alamaz.
Oradan para kazanacaksın. Takip bile etmedin.
Evet.
Çünkü biliyorsun belki de yani Osman'ın başına ne geldiğini.
Tabii.
Ya ben nereden bileceğim hocam? Siz diyorsunuz, siz biliyorsunuz. Ya okları niye çeviriyorsunuz ki oraya?
Ama takip etmemenden düşünüyorum.
Ben onu anlamıyorum.
Takip etmemenden.
Yani öyle bir şey ki el birlik herkes bir ifadeler uydurmuş birbirine. Yani bizi de öyle bir cenderenin içine sok.
Ya benim ifadem aynı avukat bey. İfade uydurmuş diye orada söylemeyin.
Ya aynı, hay bak bak.
Benim ifadem aynı.
İfaden aynı. Bak bak ona karşı çıkmıyorum ki zaten.
Jandarmaya ne zaman verirsem ifadem orada tarih yazılır.
Arkadaş bak Ramazan Bey, ifadenin aynılığına karşı çıkmıyorum.
Oraya bakabilirsiniz.
Noktasına virgülüne aynı olabilir. Ama ifadeleriniz denkleştirilmiş.
Evet.
Ki bir dakika, birisi ısrarla bir şey söylemek istiyor.
Baştan bir ifade oluşturulmuş. Herkes söylediği şeyi biliyor.
Hani, kim? Halil hattaymış, bir şey söylemek istiyormuş. Kıymetli bir bilgi olabilir. Halil Bey merhaba tekrar. Halil Bey merhaba tekrar. Bir daha bağlayalım. Hemen bağlanmak istediğine göre bir şey paylaşacak burada. Kritik bir şey paylaşacak. Evet. Peki Ali.
Ne olacak bu iş?
Buyur canım. Çözümlenecek.
Çözülmeyecek.
Çözümlenecek.
Çözümlenecek.
Evet.
Nasıl?
Araştır araştır çözümlenecek.
Çok geç kaldı Ali.
Ya siz niye hep okları bana çeviriyorsunuz?
Ya senin yanına geldi 11.30'da ya.
Ya gel tamam ben inkar mı ediyorum?
Nereye gittiğini sen biliyorsun. Ne olduğunu sen biliyorsun.
2 saat yine gidiyorsun dedi.
O geceyi anlatmıyorsun.
2 saat yine gidiyorsun.
Masal anlatıyorsun hep ya.
Ya ne masalı, ben 2 saat yine geldim.
Vallahi masal ya.
Ben isteseydim yayına da çıkmazdım.
O geceyi anlatsan her şey çözülecek ya.
Ben isteseydim jandarmaya da dedim. İsteseydim o günkülerle yapıya gelenlere dedim. Anamın oğlu babamın kızı değil. Gitsin adalet arayışısın diyerekten.
Ya sen 4-5 gün sonra haber veriyorsun bize. Gece 2 saatliğine gidiyor da ya.
Ben geldim yayına çıktım. Bildiklerimi söyledim. Hala da siz takdir etmiyorsunuz.
Hiç aramıyorsun ya 4-5 gün.
O da sizin kişiliğinize.
Ali bir sorun var. Şimdi eğer Osman başka birisiyle buluşmaya, yani bu kendi cinsinden olmayan birisiyle buluşmaya gidiyorsa silaha ne ihtiyaç var?
İstedi benden silah. Ben verdim 26 Haziran'da.
Ay bu ikinci kere için diyorum. 9'unda kaybolduğu zaman.
9 Temmuz'da Jet Ramazan'dan silah istedi ya.
O zaman Ramazan abiye soracağız yani ne sebeple istemiş diyerekten.
Hayır hayır, sen gördün ya en son.
Yani evet, sen gördün ya en son, belki bir yere gitmiştir diye düşündün ya, umursamadın.
Bilemem.
Hocam her şeyini biliyor. 2 saat nereye gittiğini niye bilmiyor.
Bilemem.
Her şeyi bilir.
Yani 2 saatliğine bir ilişkiyle ilgili gittiyse niye silaha ihtiyacı var?
Halil Bey.
Bilmiyorum hocam. Silah, can ve mal güvenliği için yanına alınır.
Neden 11.30'da sinyal kesiliyor telefonun?
Nerede kesilmiş?
Tarlada.
Hangi tarlada kesilmiş?
Sizin tarlanın o etrafında.
Jandarma da bana hiç senin tarlanda sinyal yok diyor. O nasıl oluyor?
Der der, jandarma der, her şey der.
Jandarma evvela sizin samimiyetinizden şüpheleniyor.